Merhaba, merhaba, merhaba. Bugün 17 Kasım 2021 günlerden çarşamba. Bu haftanın sonuncu enerji çekişiyle sizinle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Varlığınıza şükran. Hemen kaydımıza da başlıyoruz. Merhaba, merhaba, merhaba tekrardan. Evet, bugün enerji çekişlerimizde netlikle ilgili artık bu haftanın üçüncü enerji çekişi, netlikle ilgili, yaratımlarınızla ilgili. Size şunu söylemek istiyorum başlamadan önce, çok kısacık konuşacağım. Eğer hayatınızda sürekli aynı bokluğu yaratıyorsanız, sürekli hayatınızda arzu etmediğiniz şey ortaya çıkıyorsa, bilin ki seçtim zannettiğiniz o güzel, o muhteşem, o sizi mutlu edecek olan yaşamı seçtiğinizi zannediyorsunuz. Oysa gerçek seçiminiz alıştığınız o berbat, o rezil, o kendinizi hiç de iyi hissetmediğiniz bir yaşam. Size bunu söylüyorum ya, ben bu yoldan geçtim arkadaşlar. Her sabah uyandığımda gülecek bir şey bulmak istiyorum. Beni kahkahayla güldürecek, neşelendirecek. Eğer bunu bulursam o andan itibaren her şey açılıyor. Eğer bulamazsam buluncaya kadar vazgeçmiyorum. Hayatın tümü bana kolaylıkla, neşe ve ihtişamla gelir. Bu ne demek biliyor musunuz? Hayatın tümü, yani iyi, kötü ve berbat şeyler size kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla gelir. Ne demek kolaylık, ne demek neşe, ne demek ihtişam? Kolaylık, berbat ve boktan dediğiniz şeylerin bir kolaylıkla yaşamınızdan gelip geçmesi, sizi mutlu edecek şeylere yerini bırakması demek. Neşeyle demek, iyi, kötü, güzel ve berbat ne varsa hepsinin neşeyle sizin hayatınızda açığa çıkabileceği, hepsine neşelenebileceğiniz demek. İhtişam demek, başarmanın ihtişamıdır. Gerçekten her şeyin ötesinde arzu ettiğiniz yaşamı seçmek için seçiminiz var. Bunu fark ettiğiniz an gerçek seçiminizi yaratabilirsiniz. Gerçek seçiminizi yaratabilirsiniz. Sadece bilin, sizin gerçek seçiminiz ne? Gerçek seçiminiz ne? Neyi seçiyorsunuz? Şan şöhret mi? Bir bilinirlik, tanınırlık mı? Görünülebilirlik mi? Nedir? Bütün bunları gerçekten yargısız alandan, bakış açısız yeniden fark ettiğinizde gerçek seçiminizin ne olduğunu göreceksiniz. Netlik Eğer bokluğu seçiyorsanız bunda da net olmanızdır. Devamlı berbat şeyler açığa çıkıyor. Siz bokluğu seçiyorsunuz. Okey. Yaşasın. Farkına vardınız. Şimdi bunu nasıl değiştirebilirsiniz? Gerçek seçiminizin netliğini nasıl kazanırsınız? Gerçek seçiminizin netliği sizin kolaylığınız, hafifliğinizdir. Gerçekten bir şey kolaylıkla oluyorsa, hafifse bu sizin gerçek seçiminizdir. Bir türlü şan şöhret sahibi olamadınız mı? Bir türlü her yönden toplam gelir akımları güldür güldür akmıyor mu? Seçmiyorsunuz arkadaşlar. Gerçek seçiminiz asla vazgeçmediğiniz, asla pes etmediğiniz, asla geri dönmediğiniz o hafifliktir. Sizin kendiniz olduğunuz halinizdir. Bir ev hanımı olabilirsiniz. Sizin işiniz yaşamınızı yaratmaktır. Sizin böyle bir işiniz var. Kendinizi mutlu etmek, yaşamınızı yaratmak. Sorusu olan var mı? Eğer yoksa hemen enerji çekişlerine geçmek istiyorum. Çünkü haftaya artık bugüne kadar fark ettiğiniz, netleştirdiğiniz seçiminizi nasıl gerçekten arzu ettiğiniz biçimde ortaya çıkaracağız, ona bakacağız. Dün paylaştım.
E, Merhaba, günaydın herkese.
Merhaba.
Ben bugün ilk defa katılıyorum yayınınıza.
Evet.
Çok konuya vakıf değilim. Herhalde sizi takip edeceğim, değil mi? Yapacağım başka bir şey yok sanırım.
Pardon ki isminizi söyler misiniz?
Filiz ben, Filiz Keleş.
Filiz Hanımcığım merhaba, hoş geldiniz. Daha öncekiler YouTube'da var.
Hoş buldum. Tamam.
Siz bizim Telegram grubumuzda var mısınız?
Evet, varım.
Tamam. Ben bugün Telegram'a ilk günden itibaren bütün YouTube videolarını yükleyeceğim.
Tamam, çok teşekkürler.
Eğer izlerseniz hepinize de bir kolaylık olacak böylece. Eğer tekrar izlerseniz bu Kasım ayındaki enerji çekişlerimizi şöyle başlattık. Gerçekten seçtiğinizi kolaylıkla nasıl gerçekleştirirsiniz? Gerçek seçiminizi nasıl fark edersiniz? İkinci haftadayız. Bu hafta seçimlerinizdeki netlik ve bu haftadan sonra da oluşturmak, üretmek ve gerçekleştirmek üzerine hem konuşacağız hem de enerji çekişi yapacağız. Sizden ricam öncekileri izlerseniz eğer ben yükleyeceğim. O zaman size büyük bir kolaylık olabilir. Tabii ki eğer seçerseniz, arzu ederseniz.
Çok teşekkür ederim. Çok çok güzel olur. Tabii ki seçiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Seçtiğim için buradayım. Önceki çalışmaları da kaçırdığıma üzülmüştüm. Üzülmeme gerek yokmuş. Çok teşekkürler.
Hiç gerek yok. Yavaş yavaş hepsini izlersiniz. Bazıları uzun, bazıları kısa.
Sorun değil.
Umarım bundan sonrakileri kısa kısa yapacağız. Kimsenin fazla vaktini almayacağız.
Evet, teşekkürler.
Ve gerçekten hayallerinizin ötesinde sonsuz olasılıklar nelerdir? Evet.
Biz buna bariyerlerimizi indirerek başlıyoruz. Evet, etrafınızda sizi gerçekteki mutluluğunuzdan, neşenizden, kolaylığınızdan ayıran bariyerleriniz var. Bunları aşağıya doğru indirin. İndirin, indirin, indirin bütün bariyerleri, duvarları indirin. İndirin, indirin. Daha fazla indirin, daha fazla indirin, daha fazla indirin. Ve indirin, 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 indirin. Ta ki magmaya kadar, yeryüzünün çekirdeğine kadar indirin bariyerleri, duvarları. İndirin, indirin. İyice indirin, iyice indirin, iyice indirin. Ve şimdi yeryüzünden rica ediyoruz. Gerçek yeryüzü. Benim indiremediğim bariyerlerimi ve duvarlarımı lütfen benim için eritebilir misin? Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Gerçekten yeryüzü sizin eritemediğiniz bariyerlerinizi ve duvarlarınızı eritebilir siz talep ederseniz. Ve bu söylediğim Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds, Access Consciousness'ın temizleme cümlesidir. Bu bizim sihirli değneğimizdir. Hayatımızda arzu ettiğimiz her şeyi kolaylaştırmak için kullandığımız tuhaf da olsa çok işe yarayan bir cümledir. Evet, şimdi bariyerlerimizi indirdik. Bedeninizin merkezinde kalıyorsunuz. Tüylerinizin en dışından itibaren genişlemeye başlıyorsunuz. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz odayı kaplayın. Ta o kadar genişleyin. Bulunduğunuz semti kaplayın, mahalleyi genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz şehri kaplayın. Genişleyin, genişleyin. Sizinle beraber ben de size bir katkı oluyorum, bir hediye oluyorum. Birlikte genişliyoruz. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bunu yaparken yeryüzündeki tüm bedenlerden katkı rica edin. Kendi takım arkadaşlarınızdan, moleküllerden, elementallerden katkı rica edin genişlemek için. Yalnız değilsiniz, hiç olmadınız, hiçbir zaman yalnız olmayacaksınız. Genişleyin, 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 genişleyin.
Bulunduğunuz ülkeyi kaplayın, genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz kıtayı kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Bulunduğunuz yeryüzünün tamamını kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Evreni kaplayın. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Evrenden büyük olun. Ta ki yaratımın kaynağıyla bu realitede burayı beslemeyen tek bir molekül kalmayıncaya kadar genişler misiniz lütfen? Evet. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Ve şimdi gerçek, yeryüzüyle birliğin onarımı çalış. Gerçek, yeryüzüyle birliğin onarımı çalış. Gerçek, yeryüzüyle birliğin onarımı çalış, çalış, çalış. Ve şimdi her yönden toplam enerji akımları çalış. Her yönden toplam enerji akımları çalış. Her yönden toplam enerji akımları çalış. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Timus egzersizi çalış. Timus egzersizi çalış. Timus egzersizi çalış. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Şimdi tüm yaratımlarınızda netlik için, seçiminizin netliği için, neyi yarattığınızın netliği için, neyi yaratabileceğinizin netliği için koskocaman bir enerji topu yapacağız. Yeryüzündeki tüm bedenlerin arkalarından alıyorsunuz enerjiyi. Onların önlerinden enerji topunuzun içini tsunamilerle çekerek enerjiyi doldurun. Doldurun, doldurun, doldurun. Yeryüzünden, tüm evrenden, tüm güneş sistemlerinden, galaksilerden enerjiyi çekin enerji topunuza. Doldurun, doldurun, doldurun. Ve bedenli olmayan yeryüzündeki sizin yaratımınızın netliğini ve gerçekleştirmesini sağlamak için katkı ve hediye olacak bir bedenliği getirecek olan tüm bedensiz varlıklardan da çekin enerjiyi, çekin, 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 çekin. Doldurun, doldurun, doldurun. Tsunamilerle çekin. Tsunamilerle çekin, tsunamilerle çekin enerjiyi. Evet. Ve şimdi gerçek sevgili enerji topum. Seninle bir oyun oynayabilir miyiz? Bugün gerçekten yaratımlarımda netliği sağlayamadığım her yeri, Bana fark ettirir misin? Gerçekten neyi yaratıyorsam bu şahane bir şey olabilir, berbat bir şey olabilir. Hepsine minnettarım. Hepsine şükran duyuyorum. Berbat dediğim şeye de şükran duyuyorum ki ne kadar muhteşem bir yaratıcı olduğumu fark etmeme bir hediye olduğu için. Bu netlik için seninle birlikte bugün gelip bizi bulan, bu netliği sağlamamıza katkı ve hediye olan herkese birer damla gönderebilir misin lütfen? Ve her şeye. Ve lütfen onlar gelip bizi bulduklarında bu netliği sağlamak için bu enerjiyi bize tanıttıklarında enerjiyi eşitler misin aramızda, bir akış sağlar mısın? Sana bu sorumluluğu yükleyebilir miyim? Teşekkür ederim. Right and Wrong, Good and Bad, POC and POD, All Nine, Shorts, Boys and Beyonds ve enerjiyi, enerji topunun enerjisini yeryüzünde gelip sizi bulup gerçek netliğinize bir hediye olacak her şeye ve herkese birer damla gönderiyorsunuz. <clears throat> Uhu. Evet. Soru sormak isteyen var mı? Filiz Hanım, daha önce Access eğitimi aldınız mı? İlk defa katıldım dediğiniz için.
Access eğitimi almadım ama Access'in soru.
Gelmiyor sesiniz. Sesiniz gelmiyor. Evet. Şimdi konuşun.
Şu an
Evet, şimdi geliyor.
Access eğitimi almadım ama Access'in sorularını çok seviyorum. Böyle çeşitli kişileri takip ederek öğrendiğim sorular var. Eğitimi almadım. Spiritüel dowsing eğitimi aldım. Eğitim aldığım kişi Access eğitimi almıştı. Bana sürekli kullanmam gereken, kullanırsan iyi olur dediği bir takım cümleler öğretmişti. Bu iptal cümleleri gibi işte bundan daha iyisi nasıl mümkün gibi. Bu kadar hani detaylı bir bilgim yok ama şu an çok da yabancı olmadığımı hissettim. Böyle hafif meditatif de bir haldeyim. Çok keyif alıyorum şu anda çalışmadan.
Çok memnun oldum. Harikasınız. Access'te bugün gelen, yarın gelen, dün gelen aramızda bir fark yok. Herkes hediyesiyle geliyor. Siz de hoş geldiniz. Hediyenizle geldiğiniz için.
Hoş, çok çok hoş buldum.
Çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Hepiniz öyle.
Ben de öyle.
Soru sormak isteyen var mı? Netlik konusunda özellikle yaratımlarınızı gerçekleştiremediğinizi söylüyorsanız netlik nedir diye soru sormak isteyen var mı ya da başka soru? Eğer yoksa
Evet, yani netlik tam olarak hani tam net anlamadığım bir şey oldu mesela. Netlik tam olarak hani ben çok mesela net ifade ettiğimi düşünüyorum isteğimi, yaratımımı ama bir noktada tam net olamıyorum.
<laughs>
Demek ki henüz böyle hayatıma çekemediğim şeyler var.
Evet. <clears throat> Filiz Hanım değil mi?
Doğru mu?
Evet, benim.
Nereye gittiniz? Sizi göremiyorum. Demin görüyordum. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Peki. Filiz Hanımcığım, netlik şu demek. Bizim Access'te bütün eğitimlerimizde söylediğimiz şey yargısız, bakış açısız, kısıtlamasız seçtiğinizde o seçiminiz siz en ufak bir çaba sarf etmeden, siz yorulmadan, zorlanmadan, kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla yaşamınızda ortaya çıkar. Belki hayatınızda böyle bir şey yaşamışsınızdır, deneyimlemişsinizdir büyük ihtimal. Bugün burada olduğunuza göre. Netlik, eğer yaşamınızda bugün, dün, her an arzu etmediğinizi söylediğiniz bir şey ortaya çıkıyorsa, bunun sizin ya seçiminiz olduğunu ya da seçimsizliğiniz dolayısıyla başkalarının seçimlerini kendi yaşamınızda gerçekleştirdiğinizi söylüyoruz biz. Bu Access'in eğitimlerinden, Bars, Foundation ve diğer eğitimlerden. Netlik şu, gerçekten neyi seçiyorsunuz? Eğer gerçekten neyi seçtiğinizi fark etmeye bir anda başlarsanız, o andan itibaren, çünkü biz Access'te şöyle bir şey söylüyoruz. Zaman gerçek değil, zamanlama vardır. O andan itibaren gerçekten arzu ettiğiniz yaşamı fark edip bunu seçebilirsiniz. Sizin bir seçiminiz var. Tabii ki bu hiçbir zaman sizin düşündüğünüz şekilde ortaya çıkmaz da diyoruz. Çünkü düşünce zihinle ilgili bir şey. Düşündüğünüz zaman bilinci seçmiyorsunuz. Bilinç dışı ve bilinç karşıtlığında o kolaylığı, o neşeyi hayatınızdan uzaklaştırıyorsunuz. Demiyoruz ki düşüncesizce davranın, hiç düşünmeyin. Hayır. Diyoruz ki farkına varın. Düşüncenizle yaşamınızdaki hangi muhteşemliği öldürüyorsunuz? Hangi sihri, hangi mucizeyi, hangi kolaylığı, hangi olasılığı yok ediyorsunuz, göz ardı ediyorsunuz? Diyoruz ki gerçekten Havva Hanım bana mesaj atın. <laughs> Havva Hanım diyor ki ben Telegram'da yokum. WhatsApp'ta varsanız bana WhatsApp'tan mesaj atın, yollarım. İsteyen herkes bana WhatsApp'tan mesaj atsın. Telefon numaram 0544 892 87 52. Tamam mı? Araya reklam girdi. Evet. Tekrar söyleyeceğim. Netlik sizin yaşamınızda hiç çaba sarf etmeden kolaylıkla yaratımlarınızı gerçekleştirmeniz için bir hediyedir. Gerçekten netlik sahibi olursanız yarattığınız şeyde onun bokluğun seçiminde olduğunuzu da fark edip, berbat bir şey seçtiğinizi de fark edip ya da seçimsizlikle bir başkalarının seçimlerine bir hediye olmak dışında kendinize bir faydanız olmadığını fark edip, yaşamınızda kendinizi birinci sıraya yazmanızın size nasıl bir muhteşem hediye olacağını da algılayabilirsiniz. Özetle.
Çok teşekkür ederim. Çok aydınlatıcı oldu.
Rica ediyorum. İnşallah size bir faydası olmuştur, bir nebze olmuştur.
Kesinlikle oldu. Dedim ya daha önce eğitim aldığım kişi Access'le ilgili bana ufak tefek tüyolar vermişti. Bugün bu gruba da beni kendisi şey yaptı diyeyim, aktardı diyeyim.
Kim acaba söylediğinizde çok merak ettim.
Belki buralardadır Nermin Hanım, Nermin Akkaba, bilmiyorum. Belki şu an burada mıdır bilmiyorum.
Aa, tabii ki tanıyorum, tanıyorum. Sevgiler, selamlar kendisine de buradaysa.
Buradaysa da eğer sevgilerimi yolluyorum. Çok teşekkürler beni sizlerle buluşturduğu için.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Varlığınıza şükran.
Ben de Nermin Hanım sayesinde sizlerin
Diyorum.
Muah!
arasındayım burada.
Öpüyorum hepinizi.
Gerçekten çok bize katkıları var Nermin Hanım'ın. Çok güzel eğitimler aldık kendisinden. Beni de sizle tanıştıran odur. Çok teşekkür ediyorum.
Aa, nasıl bu kadar şanslı oldum.
Evet.
Bir kez daha gıyabında buradaysa da değilse de sonradan dinliyorsa sevgilerimi, hürmetlerimi, şükranlarımı gönderiyorum.
Evet. Kalbim ısınsın. <chuckles> Evet. İleteceğim ben de.
Muah! Öpüyorum hepinizi.
Öpüyoruz.